Önce polis arabaları, ardından özel harekatçılar geldi. Sadece yıkım yapılacaktı. Bir anda ortalık karıştı. Burası Ankara Altındağ, olaylarıyla bilinen Çinçin Mahallesi. Kentsel dönüşüm kapsamında tespit edilen gecekondular yıkılacaktı. Belediye ekipleri geldi. Ne olduysa o andan sonra oldu. Belediye ekiplerine ateş açıldı. Silahlar gecekonduların arasından birkaç noktadan ateşlendi. Yıkım için çalışan iş makineleri isabet aldı. Saldırıda ölen ya da yaralanan olmadı. Açılan ateş sonucu belediye ekipleri yıkıma ara verdi. Olay yerine çok sayıda polis ve zırhlı araçlar sevk edildi. Metruk binalar yıkıldı. Kullanılan gecekonduların sahiplerine bayram sonrasına kadar müsaade edildi. Polis ve yıkım ekipleri mahalleden ayrıldı.